Hocam, ölüm anında şeytan insana gözükür mü ve şeytan insana ne gibi müdahalelerde bulunur?
Şeytan Allahu Teala'dan müsaade istemişti. İnsanlar ölüp dirilinceye kadar bana mühlet ver. Ee, can çıkana kadar şeytan bizimle mücadele edecek. Ölüm anında şeytan gelir mi? Gelir. Gözükür mü? Gözükebilir. Gözükmeden vesvese veril, verebilir mi? Verebilir. Bunlar ihtimal dahilinde. Ölen kişi genelde son anında çok susar mesela. Şeytan son vuruşu yapmak ister. Çünkü şeytan hırsızdır. Şeytanın arzusu imansız gitmemizi istemesidir. Yani kendisi gibi olmamızı ister. İmansız olarak ölmemizi ister. Son mücadelesini yapmak ister. Ölüm anında gelir şeytan. Belki sevdiğimiz bir insan suretinde de gelebilir. Ölmüş, vefat etmiş olan bir insan suretinde de sevdiğin deden, nenen, ben senin dedenim, ben senin nenenim diye de gelebilir. Ben ahiretten geldim, sen şimdi ahirete gidiyorsun. Ben orada baktım işte din Yahudiliktir, din Hristiyanlıktır, işte İsa Allah'ın oğludur der mesela. Yani şirk olan şeyleri sana telkin eder. Bu şekilde olabilir. Ya da e, sen çok susadığın için, ki bu soru da çok geliyor. Hani ölen kişiye şeytan su içirmesini anlamına geliyor. Bardakla geliyormuş, doğru mu? Evet, bu da imkan dahilinde. Çünkü ölen, ölüm üzere olan bir kişi e, susar çok, e, dimağı, ağzı kurur. E, şeytan da bir bardak suyla gelir. E, o da der ki ya çok susadım bana su ver, vereyim der ama senden bir isteğim var. Sen de bana secde et der mesela. Ben e, bu suyu sana veririm der mesela. Hep bu nedir? Hep imanı e, e, imanı kaybetme olaylarıdır bunlar. Rabbim tabi şeytanın tuzaklarından bizleri muhafaza eylesin. Ama ben bir müjde vereyim. Yani dünya hayatında Allah'a inancı tam olup güzel amel işleyen bir kişi ölüm anında değil şeytan, şeytan ordusuyla gelse bir şey yapamaz. Bunu da söyleyeyim yani. Bu sıkıntı kimedir? E, dünyada kulluk görevini yerine getirmeyen, itikadı bozuk, tehlike onun için ölüm anında da vardır. Dolayısıyla zaten bize denilen nedir? Yani bir kişi son anındaysa e, onun yanında hani e, su verin. Yani ağzına su verin, içiyorsa, içebiliyorsa, içemiyorsa hani dudaklarını suyla ıslatın deniliyor. E, ve insanın ölüm anında en son kaybettiği duyu organı duyması deniliyor. Hani görme de kaybediliyor ama duyma kaybedilmiyor. Duyma en son. Yani can ayaktan çıkıyor ya, ayaktan dizler buz gibi oluyor, soğuyor, yukarıya doğru geliyor, gırtlağa dayanıyor ki bu Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede geçiyor canın nasıl çıkacağı. Ve işte görme duygusu kayboluyor ama en son kulak, hani işitme duygusu en son kayboluyor bu deniliyor.
Dolayısıyla bu halde olan bir kişinin yanında kelime-i tevhid çekin deniliyor. Hani la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani siz onu söyleyin, o onu anlar zaten. Ama şunu yapmayın, bak ölüyorsun, benim dediğimi de kelime-i şehadette tarzında değil de işte yanında bir Yasin-i Şerif okumak sesli, kelime-i tevhid okumak, onun da o kelime-i tevhidi getirmesine bir sebep olmuş oluyor. Biz müminler olarak bunları yapalım. Dediğimiz gibi ağzına su verelim ya da ıslatalım. Ama şeytan emin olun hiç boş durmuyor. O anda da son an olduğu için ben bunun imanını nasıl çalabilirim tuzaklarını kuruyor. Rabbim şeytanın şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Ama konuşmam arasında ben bir şey söyledim. Yaşantıda temutune kema teişun, yaşadığınız gibi ölürsünüz buyuruyor Peygamber Efendimiz. Yani biz Allah'ın gösterdiği Kur'an sünnet çizgisinde ihlaslı bir şekilde ilim, amel, ihlas üçlüsünü kazanarak yaşarsak değil şeytan, şeytan orduları da gelse Allah'ın izniyle sen Allah'ın korumasındasındır. Allah ona fırsat vermez, Allah seni korur, imanını da korur. İşte böyle yaşamayı Allahu Teala cümlemize nasip eylesin. Asıl mesele bu yani. Yaşamak.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.